Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tepki videosuyla sizlerle beraberim. Videosunu çekmekte çekindiğim içeriklerden bir tanesiyle karşınızdayım. Spor faillarıyla karşınızdayım. Niye bundan çekiniyorum? Çünkü bildiğiniz gibi spor yapıyorum ve spor salonunda böyle hareketleri yaparken bir şey kopar mı? Aman şundan düşer mi? Aman şuradan şu işte fırlar mı gibisinden panikler herkeste olur. Spor yapanlar bunu bilir. Ya bunu fobi haline getirmemek için izlememeyi tercih ediyorum karşıma çıksa, ama bugün bunu yeneceğiz. İzleyeceğiz ve yarın gidip bu spor salonuna basmaya devam edeceğiz. Daha fazlası için mutlaka videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Sırada ne izleyelim onu da yorumlara yazabilirsiniz. Yine Fail Army'nin derlediği videolara bakacağız. Bu evet beklediğimiz bir şeydi. Allah oğlum bu başlı başına zaten. Oo, suratına yedi lan. Yani başlı başına sıkıntılı bir. Abo. Takılıp düşer. Au! Baba ben koşmaya devam edemezdim. Gitti işe. Yarışmaya artık tek başına devam ediyor.
Sinan Engin.
Abi bu da çok tehlikeli. Ben çok korkuyorum bundan. Yandım. Göğsüm. <laughs> Yapma! Of! Allah'tan var ya sopa tarafı denk geldi. Oğlum kapı komple cam mıymış? <laughs> Buna mı takıldın diyeceksiniz de. Hani öyle yıkılmaz çok enteresan. Direkt paramparça oldu. Futbol. <laughs> Ucuz yırttı. Boyu az da uzun olsa direğe vuruyordu kafayı. Bunlar zaten hak ediyor. Bu sporu yapan hak ediyor bunları. Ne oldu? Hos. Baba sende nasıl bir kol gücü var? Kendi kendine vurur bak. Çok evet yani ön gördüm. Softball. Ya bir insan uyarı uyarı koyar, altıma sıçtım ya. Bayağıdır korkmuyordum böyle şeylerden ben. Kendimi ona hazırlardım da bunda hiç beklemiyordum. Fail deyince. Ya sen ne olur kaza yapma sen ya. Sen yapma, kıyamam ya. Bunu biliyorum, bunu biliyorum. <laughs> Oğlum çok kötü lan. Kız az daha sakatlanıyordu bu arada. Yani şakası bir tarafa. Ne yapıyorsun evladım? Allah! Ben üşüdüm, yemin ederim ben üşüdüm. Ay, çok su yuttu. Avradını. <laughs> Ya oğlum. Yeter lan, korku videosu mu bu? Oy. Oh. Neyse ki kızlardı. Aşkım hiç inanmayacaksın. Bir gün arkadaşla böyle kızekle kayıyorduk. Bizim orada Erzurum'da kızek derler. Kaydık kaydık kaydık. Lan bir baktık karşımızda ağaç. Sen o ağaç gel.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Bir de ben önde oturuyorum. Arkadaşı korudum ama.
Oo. Ananın Hos. Bak geri zeka. <laughs> Çok güzel düştü lan. Hmm. Lan ay kızın gitti bacak. Oha oha. Oğlum bu arada bayılıyorum ben bowling'e ama çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. <laughs> Virajı alamadı. <laughs> Nasıl oldu? <laughs> Oğlum adam fizik üstü bir şey yaptı lan. <laughs> Çok iyi. <laughs> Lan bu golf eğlenceliymiş ha. Bak şimdi. Oha bu çok eğlencelidir. Arabayı kırma, arabayı kırma, arabayı kırma. Masayı kırdı. Ya bak, bak güzel abim. Senin koskocaman bir karpuzu sıyırmanı, denk getirememeni geçtim kenara. Hadi diyelim mal değilsin, denk de getirdin. Koyayım o zaten her türlü kırılır, cam ya o masa. Kafanı s**eyim. Çok sinirlendim ya, gül gibi masayı bok etti. Aman <laughs> ne yapıyorsun lan? Bak yine bize gelmesin. Ya bile bile. Kriket. Bu sefer korkmadım. Böyle izledim ama.
Oh, hey, what's up? Nice to meet you. Frisbee, peace.
<laughs> Gerizekalı. Çok kötüydü bu. Bu bayağı kötüydü. Jimnastik ya, bunların fail'lar da <laughs> kötü oluyor. Yo aslında iyi ya bunların fail'ları. İyi fail'lar iyi oldu. Ah be çok üzüldüm. Nasıl düştü ya kız? Geri zekalı. Abi o kameraya gelmesin ama bak o kadar. Ama adamın suçu yok. Koptu. Nereye attın lan onu? Bu çok tehlikeli bir spor değil mi ama ya? Geri zekalı. Ya koca minderi tutturamıyor. Oğlum bu nasıl bir rüzgar lan? Cirit. Bence gayet gitti, baya gitti. Baya uzun bir mesafe o. Bu gülen kız inşallah düşer ya. İnşallah düşersin. Ha? Goat? Lan bu Amerikan Ligi'ndeki Messi değil mi? Tam Goat ha. Messi de şu an öyle arkadaşlar. Top böyle gelmedi ya, tık atıyor kendini. Ronaldo'cular kalp. Bu hangi spormuş ya? Biz de ilgilenelim.
He, paraşüt. Onu adam. Wow! Lan adam gidiyor lan. Paraşütü bırakma sakın ha. Ananı avradını. Lan bir şey söyleyeyim mi? Kız ama baya güçlüymüş lan. Oha, kalktı bir de. Helal olsun. İzlerken benim omzum çıktı. Ay, arkadaşının geleceğini yok etti. Curling. <laughs> Bence güzel atladı. <laughs> Onanın. Peki arkadaşlar mesela bilenler yazabilir mi? Bu niye oluyor? Yani adamın mı bir hatası var yoksa çıbığı mı sıkıntılı, kalitesiz çıbık? Ne bileyim, kalitesiz bir çıbıkla da burada tutup bunu yapmazsın herhalde. Bilmiyorum abi. Götüne de girebilir yani. Oy, <laughs> adam sistemi kırdı. Bu olur. Bu normal. <laughs> Bu kadar normal değil. Aha, fitnessçi. Lan oğlum suratın üzerine vurursun. Kayar o. Kayacak, her kayabilir. <laughs> Ay, ucuz yırttın yine. Ablacım güzel atış. Telefonunu mu kırdı? Bilgisayarını kırdı. Oğlum çok şanssızlık lan bu da. Bir babanın evladıyla olan utanma anları vardır. Herkes bir şekilde ömrü hayatında yaşar arkadaşlar. Ben düşünüyorum, babam benden utandığı bir an var mıdır? Ya şu ana kadar çok şükür öyle bir şey yapmadığımı düşünüyorum. Babamın da bu konuda yorumlarını merak ediyorum tabi ama o anlardan birini yaşadı adam. Bak. Ya <laughs> sizin neyinize o yarış. <laughs> Güzel bir... Oğlum böyle bir yerde yapılmaz bu spor. Çok kalabalık. Lan <laughs> adam dızladı lan. Oy. Baksana abi, burada birbirine girme ihtimalin o kadar yüksek ki. Lan! Ne oluyor oğlum? <laughs> O anan avradını yani. Lan al artık. Lan al artık. Ya Allah. Ebenin nikahı ama yani. Lan lan çocuğu tutun. Lan çocuğu tut. Düşer babası düşer.
Rüzgardan geri mi dönecek? Az.
Snap that same defensive front other than third down. And that requires that D-line to play with a ton of energy.
Aman avradını. Ya sen nasıl babasın? Of, güzel vurdu ha. Helal olsun valla. Beklemiyordum. Allah. Ama yani. Abla. Umarım hoşunuza giden eğlendiğiniz video olmuştur. Daha fazlası için mutlaka videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Go with me now.